Şükrü kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere rukye nedir? Rukye nasıl yapılır? Rukyenin faydaları nelerdir? Arkadaşlar bu videomuzda size rukyeyi anlatacağız kısaca. Arkadaşlar bu videoyla alakalı sorularınız varsa yorum bölümünde sorabilirsiniz. Ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar rukye okumayla tedavi denilen bir yöntemdir. Ta eskilerden beri okumayla şifa niyetine okuma, üfleme şeklinde yapılmıştır. Büyük alimler de bunu yapmıştır. Arkadaşlar rukye Kur'an-ı Kerim ayetlerini sesli bir şekilde okuyup birinin niyetine okumaktır veya biri bir hastalığı varsa o hastalık niyetine, o hastalığın iyileşmesi niyetine okumaktır arkadaşlar. Misal bir rahatsızlığınız varsa rükiyecilik yapan birine gidersiniz. O da size örnek vermek gerekirse en basitinden Mülk suresini sesli olarak okur, dinlemenizi ister. Ve bunun neticesinde bir rahatlama hissedersiniz arkadaşlar. Burada aslında kişiye rahatlama veren ayetin o nurudur, o maneviyatıdır. Kişi can kulağıyla dinlediğinde fayda görür. Arkadaşlar rukye de işte buna verilen bir isimdir. Yani okumayla tedavi. Arkadaşlar rukye faydası var, zararı yok. Kur'an-ı Kerim'in herhangi bir suresini siz okuduğunuzda da aynı şekilde fayda görürsünüz, dinlediğinizde de. Ancak rukye kişiyi rahatlatır. Sıkıntılarınız varsa büyük oranda azaltır. Fakat rukye yani okumayla büyü bozmak mümkün değil. Nasıl demek istediğim şu. Yani siz bir sureyi tamamıyla okuyup deseniz ki kendime üfleyeceğim veya kendi niyetime okuyacağım büyü bozsun, bütün sureyi okuduğunuzda bile o büyüyü bozmuyor. Ancak sizi rahatlatıyor. Mesela Rahman suresi olsun, Cin suresi olsun, ondan sonra Nebe suresi olsun, Mülk suresi olsun. Bunlar hepsi fayda veriyor insana. Dinlediğinizde de mesela internetten açıp dinlediğinizde sizi hafif rahatlatır. Veya Kendiniz okuduğunuzda sizi rahatlatır. Ancak bu tek başına büyü bozamaz arkadaşlar. Rukye ile büyü bozmak sıkıntılıdır. O misal sıkıntılarınız var. Bir rükiyeciye gittiğinizde o sizin üzerinize, niyetinize okuduğu zaman o rükiyeci sıkıntı yaşıyor. Okuyan kişi yaşıyor. Ancak büyü bozma yöntemleri ile büyü bozulduğunda hani sıkıntı yaşamıyor. Okuyan kişi, yazan kişi, yapan kişi pek sıkıntı yaşamıyor. Kendisi yine sıkıntı yaşıyor ama o kadar okumayla yapılan tedavi gibi değildir. O yüzden genel olarak yani rükyeyi anlatacak olursak rukye okumayla kişinin sıkıntılarından kurtulması amacıyla yapılan yönteme verilen isimdir arkadaşlar. Genel olarak rukye ile büyü bozmak yapılmıyor, yapmıyoruz biz o şekilde genel anlamda ama rukyenin faydası vardır arkadaşlar. Onun haricinde büyü bozma konusuna gelirsek rukye ile büyü bozamazsınız arkadaşlar. Rukye yaptığınızda veya rükyeciden dinlediğinizde rahatlama hissedersiniz o an ama bu geçici bir rahatlamadır, kalıcı bir rahatlama değil. Okuma bitti, 1-2 saat sonra tekrar eski halinize dönüyorsunuz. Nedeni ise üstünüzde büyü varsa, cin musallatı varsa, hastalık varsa okumayla geçmiyor, rukye ile geçmiyor. Sizi rahatlatıyor, sizi sıkıntınızı hafifletiyor ama bir süre sonra tekrar eski halinize dönüyorsunuz arkadaşlar. Bunun için büyü varsa, cin musallatı varsa, bu tür şeyler varsa rukyeden ziyade büyü bozma uygulamalarını yapmanız lazım ki o sıkıntılardan tamamıyla kurtulasınız arkadaşlar. Rukye ile alakalı, bu video ile alakalı sorularınız varsa yorum bölümünde sorabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.